Karanlığın tam ortasında yankılanan tek gerçek, herkesin yıllarca sakladığı yalanların artık patlamaya hazır bir bomba olmasıydı. Kimse konuşmak istemiyor ama herkesin yüzünde aynı korku, hesap günü geldi. Serhat eve döndüğünde hava zaten ağırdı. Çalışma odasına yöneldi ama kafası odada unuttuğu şeylerde değil, evin içinde dolaşan soğuk fısıltılardaydı. Azra'ya söylenenlerin yarısı yalan, diğer yarısı çarpıtmaydı ama amaç belliydi, ilişkileri paramparça etmek. Ona bunu yapanın ne kazancı olacağını kimse bilmiyordu, bildikleri tek şey, artık kimsenin masum olmadığıydı. Berrak kendini köşeye sıkışmış hissediyordu. Ahlaksız damgası yemek kolaydı ama damgayı vuranların kim olduğunu bilmemek daha ağırdı. Kendisini suçlayanlara bakınca hepsinin sakladığı bir şey olduğunu hissediyordu. Özellikle de kendisine, sen bittin, diye bağıran o soğuk sesin sahibinin. Canan ise oyunu yeni başlatmış gibiydi. Yüzündeki sakinlik, geri çekilmeyeceğini gösteriyordu. O an gelen telefon ortamı tamamen değiştirdi. Resepsiyonist konuşmuştu. Suç ortağının kim olduğu söylenmişti. Ama bu bilgi telefonda paylaşılmayacak kadar tehlikeliydi. Serhat apar topar şirketin otoparkının en üst katına doğru yürüdü. Adımlarının her biri, yaklaşan fırtınanın habercisiydi. Abisi oradaydı, yüzünde alışılmadık ciddiyet vardı. Durum düşündüğümüzden daha kötü, dediği an Serhat'ın içi buz kesti. Bu sırada evde başka bir kavga daha büyüyordu. Boşan, git, terk et, diyen sesler duvarlara çarpıp duruyor, Berrak bu baskıya artık direnemiyordu. Ancak bir noktada karar verdi, kimse tek başına bedel ödemeyecek. Yıllarca sustu ama artık susmayacaktı. Delirdin mi? Diye bağırdılar ona. Cevabı netti, eğer delilik buysa, evet. Çünkü ailemi bırakmayacağım. Üstelik Serhat'a gönderilen fotoğrafın da haberini almıştı. Kim ne saklıyorsa ortaya çıkacaktı. Kadir'in babası da, yıllardır gömülü kalan diğer bütün sırlarda. Otel tarafında ise başka bir düğüm çözülmek üzereydi. Sahte pasaportla müşteri sokan adam bulunmuştu ama polise verilmemişti. Önce